Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Fatih Mahallesi'nde bulunan Beydağı konteyner kentte günlerdir elektrik verilmiyor. Konteyner kentte hasta var, yaşlı var, çocuk var. Cihaza bağlı yaşamını idame ettirmek zorunda olan vatandaşlar da zorluk yaşıyor. Gün geçmiyor ki elektrik konusunu gündeme getirmeyelim. Şimdi de Yeşilyurt ilçesine bağlı Fatih Mahallesi'nde bulunan konteyner kentteyiz. Dünden beri elektrikler yok. Vatandaşlar bir araya gelerek bu duruma tepki gösterdi. Yolu trafiğe kapatarak eylem yaptılar. Günlerdir elektriğin verilmediği konteyner kentte yaşayan vatandaşlar bu duruma bir çözüm bulunmasını talep ederek sıkıntılarını anlattılar. Ne zamandan beri elektrikleriniz yok?
Abla bir gün gitti, 24 saat gelmedi. Bugün 7-8 saattir yok. Benim hastamın %96 raporu var, gösterebilirim. Cihaza bağlı. Buyurun.
Elektrik olmadığı için daha da rahatsızlanıyor.
Elektrik olmadığı için hastama ben Allah rızası için ben tüpte ısıtayım sizi. Kadın zehirlenirse bunun hesabını kim verecek?
Neler söylüyorlar peki size?
Lütfen
Neden elektrikler yok?
AFAD kesiyor diyor kızım. 186 değil, bizde bir şey yok diyor. AFAD bile bile kesiyor diyor. Bak Suriyelilerde var. Cezaevinde var. Fatih Köyü'nde var. Sadece bu elementi konteynerde yok yavrum.
Elektrik yok. 3 gündür bu perişanlığı yaşıyoruz. Çocuklar, yaşlımız, engelimiz bayağı bir perişanız. Artı yani yürüme mesafemiz de uzak. F'de oturuyoruz, en sondayız. Yani arabayı şuradan 2 kilometre aşağı park ediyorsun. 2 kilometrede buradan yürüyorsun. 4 kilometre nerede bakarsan. Bayağı
Gelip baktılar mı ekipler? İnceleme yaptılar mı?
hiçbir işlem yaptıkları da yok ablam ya. Hiçbir işlem yaptıkları yok. 4 gündür yani nerede baksan.
Şöyle söyleyeyim abla, bu elektrik cumartesi günden beri böyle. Dün burada konteyner numarasını bilmiyorum, bu elektrik kesintisinden dolayı beyefendinin biri kendisini ısıtmak için konteynerin içinde ateş yakmıştır. Ve bunu bilinmeyen sebeplerden dolayı yapmışlardır. Dün konteynerimiz yandı ya. Burada göz önünde içeride, buyurun bakabilirsiniz.
Soğuktan korunmak için mi yanmıştı o konteyner?
Soğuktan korunmak için, evet, soğuktan korunmak için. Bugün yine aynı şekilde elektrik olmadığı için suyumuz da yok. Yani lütfen buna yetkililer bir çare bulsun.
3 gündür. 3 gündür ceyranımız yok. 3 gün. Ya artık yeter yani, eğer bizi burada istemiyorsalar biz nereye gideceğiz?
Gelsin bir açıklama yapsın.
Bizim evimizi versinler, gidip evimizde kalalım. Ben burada razı değilim ya burada kalmaya ya. Evim yıkılmış benim, nereye gideceğim? Devlet bana bir yer vermiş. Eğer bunlar bize bakamıyorsa yazık, günah yani ya.
Abla benim kızım epilepsi hastası, çocuğum tir tir titriyor, düşüp bayılan bir çocuk. Git bak battaniye içine ben koymuşum ya, çocuğumun saat 9 ilacı verilmesi lazım. Evet, nerede bu elektrik? Ben depremden ölmedim, soğuktan donarak öleceğim. Çocuklarım açlıktan donarak ölecek.
Gerçekten şu anda çocuklarımız hasta. 7-8 saattir ne yemek yedirebiliyoruz. Ocağımız elektrik.
Ben hastayım, ben menenjit hastasıyım.
Sobamız elektrik. Her şeyimiz elektriğe bağlıyız ama şu anda elektriğimiz neden kesildiğini bile bilmiyoruz.
Menenjit hastasıyım kızım. Kur'an'ıma, dinime ben bak titriyim. Bu nedir her zaman kesiyle? Sabahtan beri acık aç.
Ne bir çay var, ne bir yemek yapıyor. Allah'tan korksunlar.
Abla ben şeker hastasıyım, kalp hastasıyım.
Ya yeter ya.
Titreme, açlıkta titreme tutmuş.
Kur'an'ıma, dinime biz acık aç.
Oldu bitti, ne elektriğimiz ne suyumuz. Yani biz insan mıyız, hayvan mıyız? Hayvan muamelesi görüyoruz.
Sanki bizi hayvan gibi.
Bizi aynı hayvan gibi koymuşlar buraya. Kimse bize sahip çıkmıyor.
Ben kanser hastasıyım. Soğuğa devamım yok. Her şeyimiz elektriklendi, kurban olduğum sana. Elektrik gitti mi yani aç susuz kalacağım bir insanlarız. Demir de biliyorsunuz, demir ısınacak, ısı kalacak bir şey değil. Ha çocuklarımız ne yiyecek? Market, bir tane market var, market kapanıyor. Ekmeğimiz oradan, suyumuz oradan. Ne yapacak? Buna bir çare bulmak lazım, kurban olduğum size.
Hiçbir şekilde ilgilenen yok. Biz kaç güne, 2 gündür soğukta kalıyoruz. Ne su var ne elektrik var.
Sakin olun bu ablam.
Sesiniz soğuktan mı kesildi?
Ben depremden dolayı böyle oldum. Ve gelip kimse sormuyor. Ben 2 gündür bak cihaza bile bağlayamıyorum kendimi. Yani bu insanlar ne olacak ya? Gelsin sesimizi duysun. Yani biz de insanız. Deprem oldu diye yani bizi buraya attılar göç idaresine. AFAD nerede?
Kalabalık grup sloganlar dağıtarak yolu bir süre trafiğe kapattı. Bu esnada bölgede sürücüler ve mağdur vatandaşlar arasında da gerginlik yaşandı.